Uydu yayınlarının izlenebilmesi için alış anteni, LNB ve uydu alıcı cihazlar kullanılır. Uydudan gelen sinyaller uydu anteni sistemiyle toplanarak LNB üzerine yansıtılır. LNB ile algılanan sinyaller uydu alıcısına iletilir. Böylelikle uydu yayını televizyonda izlenir. Yayınların sorunsuz izlenebilmesi yalnızca alış anteninin uyduya tam olarak odaklanmasıyla mümkündür. Bundan dolayı anten kurulumu mutlaka yeterli bilgiye ve donanıma sahip profesyonel servisler tarafından yapılmalıdır. Uydu sinyallerini sağlıklı bir şekilde alabilmek için önünde engel bulunmayan, sert ve sağlam bir zemin seçimi, anten çapının doğru belirlenmesi, anten yüzeyinin pürüzsüz, darbesiz ve paslanmamış olması, anten ve alıcı arasındaki kablolamanın 20-30 metreden uzun olmaması gerekir. Bulunduğunuz bölgenin aşırı yağış alması durumunda bölgenizde kullanılan anten çapından daha büyük bir anten çapı tercih edilmelidir. Ayrıca anten düzeneği ile uydu alıcısı arasındaki bağlantıyı sağlayan kablonun mümkün olduğunca kısa ve kaliteli olması, TSE belgesine sahip Türk malı kabloların tercih edilmesi önemlidir. Kablo uzunluğu arttıkça uydu alıcısına ulaşacak sinyal gücü zayıflayacaktır. Çok uzun kablo kullanılması durumunda hat güçlendirici kullanılarak sinyal seviyesi yükseltilebilir. Kalitesiz, ekli veya deforme olmuş kablolarda sinyalin zayıflaması, telsiz, telefon benzeri çeşitli çevresel faktörlerden etkilenmesi gibi sorunlar yaşanabilir. Bulunulan coğrafi konuma göre uydu anteni kurulumu için polarizasyon, azimut ve elevasyon bilgisi gereklidir. Hassas anten ayarı, alış anteni sağ-sol ya da yukarı aşağı doğrultularda hareket ettirilerek ve LNB polarizasyon ayarı yapılarak sinyal yakalayıcı gibi profesyonel cihazlarla sağlanmalıdır. Sinyalin olması, çanağın tam olarak ayarlandığının kesin kanıtı değildir. Sinyal seviyesi en yüksek düzeye ulaşacak şekilde ince ayar yapılmalıdır. Uydu alıcısı kurulumu. Kanal ayarlamalarını uydu alıcınızın ana menüsünde yer alan kurulum menüsünü kullanarak otomatik ya da manuel olarak kanalların frekans parametrelerini girerek gerçekleştirebilirsiniz. Uydu anteni kablosu, uydu alıcısının LNB in girişine, eğer uydu alıcısı televizyona entegre ise televizyonun LNB in girişine takılır. Uydu alıcısı SCART, HDMI, komponent ya da RGB kablolarından herhangi biri seçilerek televizyona bağlanır.
Uydu alıcısı marka modeline göre kanal arama veya kanal tarama menüsü seçilir. Kanal tarama menüsünde uydu tarama seçeneğinden TürkSat 42.0E seçilir. Tarama modu olarak tüm kanalları seçtikten sonra tarama başlatılır. Taramanın ardından kanal listesi otomatik güncellenir, onayınızla uydu alıcısına eklenir. Bu şekilde yapılacak taramanın üretim sırasında uydu alıcısının hafızasına yüklenen frekans listesine göre şekilleneceği unutulmamalıdır. Eski uydu alıcılarının hafızasında yer alan frekans listeleri güncel olmayabilir. Manuel kanal eklemede ise uydu alıcısının marka, model ve türüne bağlı olarak kanal ekleme, kanal arama, otomatik kanal arama, elle arama ya da manuel arama başlıklı menü seçilir. Eklemek istediğiniz yayının frekans, sembol oranı ve polarizasyon bilgisi girildiğinde seçilen kanal uydu alıcınıza eklenir. Güncel kanal listesine TürkSat web sitesinden ya da mobil uygulamalardan ulaşabilirsiniz. Kanal taramasını TürkSat'ın bir hizmeti olan şebeke tarama parametrelerini kullanarak da yapabilirsiniz. Bunun için uydu alıcısının kumandasındaki menü tuşuna basınız. Kurulum veya ayarlar kısmında yer alan tek kanal arama seçeneğini işaretleyiniz. Çıkan menüde uydu kısmını TürkSat uyduları olarak seçiniz. Frekans, sembol oranı ve polarizasyon bilgisini ekranda göründüğü gibi giriniz. Şebeke aramayı açık olarak seçiniz ve şebeke arama özelliğini aktif hale getiriniz. Böylece aramayı başlatabilirsiniz. Kanallar uydu alıcısına otomatik olarak eklenir. TürkSat Kanal Güncelleme Sistemi. Kanal Güncelleme Sistemi TürkSat KGS ile uydu televizyon yayınları için manuel kanal aramanın sona erdiği bir dönem başlıyor. TürkSat KGS ile uyumlu uydu alıcıları, uydu yayınlarını otomatik olarak günceller, saniyeler içerisinde kanal listesini oluşturur. TürkSat KGS ile izleyiciler, yayın parametrelerini takip etme zahmetinden kurtuluyor. Yeni yayınlar anında uydu alıcılarına ekleniyor ve yayın parametreleri değişiminden etkilenmiyor. Televizyon yayınlarını izlerken arka planda ve standby konumunda kanallar güncelleniyor. TürkSat KGS ile uyumlu uydu alıcılarının üzerinde TKGS logosu bulunur. TürkSat KGS ile ilgili detaylı bilgiye TürkSat web sitesinden ulaşabilirsiniz.